Herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım bugün de çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Evet, bugünkü açılımımızın konusu sizlerden gelen istek ve açılım olacak. Ee, küs, ayrı olan, iletişimi olmayan arkadaşlarımız için. Yani aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyle aranızda şu an küslük, kırgınlık, e, kızgınlık, e, bir ayrılık durumu var ise bununla birlikte tabii ki iletişimsizlik yaşadınız. Kişinin E, düşüncelerine bakacağız. Sizin e, şöyle iki taraflı olarak durumunuza bakacağız, ilişki durumunuza. Ve tabii ki bir iletişim olacak mı yakın gelecek olarak da bunu da öğrenmiş olacağız. Evet, şimdi öncelikle aklınızda niyetlendiğiniz kişinin şu anki size karşı duygu ve düşüncesine bir bakalım. Hangi duygu ve düşünceler içinde? Güç, asılan adam, adalet, tılsım kralı ve değnek onlusu. Bir de şunlardan alalım. Evet, şimdi arkadaşlar öncelikle şimdi bu kişinin size karşı güncel olarak duygu ve düşüncelerine baktığımızda güç kartı ve iyileşme. Bakın bu kişi ilişkinizde e, yani birlikte olduğunuz süreçte gerçekten gücünü sizden almış. Sizin gücünüzle beslenmiş bu kişi. Ve bir şeylerin iyileşme süreci içerisine girmek istediği aslan adam ve yolculuk kartı. Bakın belirsizlikler, erteleme, hep bir durağanlık modu. Artık harekete geçmek istiyor. Yani belki gerçekten aranızdaki bu küskünlüğün e, bitmesini istediği, belki bir iletişime geçmek veya daha da e, ileri seviyede bir durum düşünce içinde olabilir. Şimdi bakın adalet ve masumiyet. Burada size karşı bir haksızlık yapmış bu kişi. Suçu olmayan bir olay ya da duruma karşı kötü niyet beslemediğini ve tamamen size karşı haksızlık yaptığını söyleyen bir durum içerisinde. İlahi adaletin tecelli ettiği bir durum var. Bu kişi sizin haksız yere kalbinizi kırmış. Haksız yere sizi gerçekten belki e, işte aranızda kırgınlığın, öfkenin veya uzaklaşmanın nedeni olduğu birçok şey ol-, olduğunu söylemekte. Tılsım Kralı ve Bilge kartımız. Evet, yani daha olgun, daha ruhsal e, boyutta, biraz kendini bilen, e, gerçekten düşünceler yönünde de sanki vereceği kararlarda daha mantıklı düşünen, daha somut düşünen bir durum içerisine girmiş. Şimdi arkadaşlar bu kişi e, durumunuza göre alabilirsiniz. Burada bakın değnek onlusu belki bu ilişkiyi gerçekten bir yük olarak gördü. Ya da hani hep sorumluluk almaktan kaçtı, bağlanmaktan korktu. Bazı şeyleri çok sabrettiğini, belki olacağını düşünüyor ama ya sorumluluktan kaçıyor, sorumluluk almaktan veya onun sırtında birçok yükü olabilir. Bakmakla yükümlü olduğu bir takım maddi manevi sorumlulukları olabilir. Ve bazı şeyleri sabrettiğini, zaman e, kendine de size de bir zaman tanıdığını söylemekte. Aslında en iyi şey burada ne biliyor musunuz? Size yaptığı haksızlığın farkında olması. Bu en merkezinde. Siz onu o kadar masum duygularla sevmişsiniz, iyi niyetle yaklaşmışsınız ki bu kişi yani gerçekten sizin duygularınızı alt üst etmiş ve bir haksızlık yapmış. Hiçbir şey dengede kalmamış ve zaten zamanında da sizin gücünüzle beslenmiş. Hani e, belki tanıdığınızda bambaşka bir insanken bir anda güçlenip ve bu gücü sizin üstünüzde kullanıp size rest çekti. Aranızdaki kırgınlığa, küskünlüğe sebep oldu. Ama şunun farkında. Ben bu gücü nasıl sağladım? Senden beslendim. Senden alarak beslendim ben. Ve artık bir şeylerin aramızdaki bağlantıda da iyileşmesini istiyorum. Denge kuramadığım, hep senden aldığım ama hiç verici olmadığım ne varsa bunların uyumunu yakalamak ve iyileşmek istiyorum ama hareket edemiyorum. Çünkü bir belirsizlik var benim yaşantımda veya düşüncelerimde. Hareket edebilsem olmak istediğim yer, sana geleceğim. Yani bunu sağlamak istiyorum. Ama ben bir şeyleri sürekli erteliyorum. Korkular, sorumluluklar ya da bağlılıklar. Birçok şey olabilir arkadaşlar burada kendi hikayenize göre. Evet. Peki devam edelim bakalım. Şu an bu düşünce ve duygular içindeymiş. Peki arkadaşlar bir de şunu sormak istiyorum. Sizin şu anda ona karşı acaba duygu ve düşünceniz nedir? Ne hissediyorsunuz? Tabii ki kendiniz için e, uyanı alın. Uymuyorsa kabul etmeyin zaten. Kolektif olduğu için bakacağız. Siz beni dinleyen taraf olarak aklınızdaki, kalbinizdeki küskün olduğunuz, ayrı olduğunuz kişiyle ona karşı hangi duygu ve düşüncelerdesiniz? Bir bakalım. Kupa beşlisi. Tam da bir küslük var. <laughs> Tılsım beşlisi. Tılsım altılısı. Oo, kule. Değnek ası. Evet. Bakın bu gerçekten sizin durumunuzu yansıtıyor sanki birçoğunuz için kolektifte. Pardon, şunlardan alacaktım.
Hmm. Evet, çok enteresan. Şimdi arkadaşlar bakın kartları da göstereceğim. Öncelikle bir kupa beşlisi. Bu nedir? Hayal kırıklığı. Güveninizi alt üst etmiş. Evet, siz bu kişiye belki hala duygusal olarak bir şeyler hissediyor olabilirsiniz. Hala bir umut, bir beklenti içinde olabilirsiniz ama bu insan sizin hayallerinizi yıkmış, güveninizi yıkmış. Sizi öyle bir küstürmüş ki siz ona arkanızı dönmüşsünüz. Belki de hiç beklemediğiniz bir şekilde. Hani hiç kimse, herkes yapar ama asla o beni hayal kırıklığına uğratmaz dediğiniz bir durum yaşattı. Siz birçok şeyi zamana bırakmışsınız, hep beklemişsiniz. Belki gelir gönlümü alır. Belki aramızdaki iletişimi tekrar sağlar. Bu zaman sizi belki de gerçekten çok fazla güçlendirdi. Kendi farkındalığınızın bu ilişkideki birçok e, konunun farkına vardınız. Bakın Tılsım Beşlisi. Sen beni kaybettin. Evet, ben de seni kaybetmiş olabilirim ama sen bana yaptıklarınla en çok kaybettiğin şey benim şefkatim, benim sevgim. Hiç kimse benim seni sevdiğim gibi, bir anne gibi, bir kadın gibi sevmeyecek. Ve sen benim şefkatimi, sevgimi kaybettin. Hani beni fiziksel olarak kaybetmen önemli değil. Benim güvenimi, hayallerimi, ya her şeyimi kaybettin. Ve şu an eminim diyen, bakın sizin tarafınızda kendini yapayalnız hisseden, böyle dışarıda kalmış, birçok kayıp yaşamış bir kişi var sizin açınızdan. Çünkü aslında siz gerçekten e, onu o kadar çok şey sağlamışsınız ki, o kadar çok şey vermişsiniz ki. Ve ne olmuş? Bir şeyler gerçekten dengede kalamadığı için siz çekip gitmişsiniz. Bunun gidiş sebe- gidiş sebebiniz aslında gitmek istediğiniz için değil belki. Sizi hayal kırıklığına uğrattığı için, sizin gitmenize neden olabilecek birçok şey sağladığı için geri çekilmiş, çekilmişsiniz. Ve onun o ona karşı olan iyimser, iyi duygularınızı köreltmiş. Evet, ve tılsım altılısı.
Yanılsama. Şimdi arkadaşlar bakın, burada gerçekten aranızdaki denge, denge kurulamamış. Yani hani böyle e, öyle bir şey var ki hep veren taraf olmuşsunuz. Hani bu sadece ilişkilerde değil, genel olarak da her zaman söylüyoruz. Alma verme dengesi, sistem böyledir. Alma verme dengesi kurulmazsa birbirinizi ne kadar çok severseniz sevin, bir mutluluk yaşayamazsınız. Hep bir eksiklik olur. Ve burada siz vermişsiniz sürekli maddi manevi, verici olan taraf siz, alıcı olan o. Ama hani bunu iyimserliğiniz, iyi niyetiniz, merhametinizden yapmışsınız ama bu kişi muhtemelen bunu kullandı. Hani siz ona acırken o size acımamış. Anlatabiliyor muyum? Bakın gerçekler acıdır ama gerçek olan şey şu anda burada bu. O kadar çok şey vermişsiniz ki. Kendi hayatınızdan giden şey ve sizi yanıltmış. Siz belki de onu hani olduğu gibi kabul etmeye çalışırken artık böyle sürekli aynı hani kısır döngüde yapılan, yaşanılan şeyler, hakikat hani zannettiğiniz, gerçek zannettiğiniz şeyler tamamen sizi yanıltmış. Yani merhametten maraz doğar. Fazla iyimserlik, fazla şefkat sizi nereye getirmiş bakın. Kule, yıkım, enkaz, bitiş, acı çeken, üzülen siz olmuşsunuz. Siz bu insana söylediğiniz, hissettiğiniz duygu, sen beni enkaza çevirdin, sen beni yıktın. Ve şu anda öyle bir acı çekiliyor ki, öyle bir üzüntü içindesiniz ki. Evet, kule kartı bir bitiş, yıkımdır ama belki bazı şeyler yeniden değiştirilebilir, düzeltilebilir. Bu potansiyel var mı bu insanda? Bakacağız. En azından şurada bakın. Yaptığı haksızlık çok açık, yani açık ve net. Ve sanki arkadaşlar burada sizi öylesine yıkmış, öylesine hani duygularınızı, düşüncelerinizi köreltmiş ki bu insan. Zaten güveniniz zedelendiği için artık belki ona merhametle, iyi niyetle bakmıyorsunuz bile. Direnmek, evet bakın bir barış bekliyorsunuz, değnek ası. Belki ondan tek bir kelime, tek bir adım, tek bir mesaj, bir iletişim. Ya da şöyle hani onun e, bir size karşı pişman olduğunu, haksızlık yaptığını ya da üstü kapalı dahi olsa gönlünüzü alacak bir şey yapmasını bekliyorsunuz ama diyorsunuz ki ne olursa olsun ben sana karşı direniyorum. Sana karşı kendime öyle bir direnç gösteriyorum ki mücadele ediyorum. Dayanmaya çalışıyorum.
Evet, burada belki barış teklifi gelse, aranızda bir iletişim olsa, belki bazı arkadaşlar gerçekten e, onun samimiyetine bakarak yeniden bu ilişkiyi oluşturacak. Ama kimileri için sen bana gelsen de, barış teklifiyle gelsen de, gönlümü alsan da ben sana öyle bir direniyorum ki, çünkü güven bittiği için tekrar bana aynı şeyleri yaşatmayacağını nereden bileceğim diyen bir tarafsınız. Bakın, kolektifteki çıkan durum bu arkadaşlar. Evet, onun size karşı duygu düşünceleri, sizin ona karşı duygu düşünceleriniz bu yönde. Cidden sizi yani böyle yerle bir etmiş. Bu kadar açık ve net. Yani bu e, hani ilişkide ne yaşandı, ne gibi etkiler oldu, birçok şey olabilir. Herkesin hikayesi aynı değil çünkü. <clears throat> Peki şimdi şunu soracağım. Ne yapacakmış bakalım? Gerçekten yaptığı haksızlığın farkına varıp sizinle yeniden bir iletişime geçecek mi? Aranızdaki bu iletişimsizlik bitecek mi? Bir barış, bir kavuşma, yeniden bir araya gelme durumu olacak mı? Çünkü hep erteliyor. Hani niyetinde, düşüncesinde evet var. Ee, yeniden bir araya gelme, iyileştirme, yapılan haksızlığın farkına varma. Ama bunu eyleme geçirecek mi? Bir adım atma, barış, kavuşma olacak mı? Değnek şövalyesi, mahkeme, simyacı, aşıklar. Hadi bakalım. Büyücü. Evet, yani birçok kartımız bize bunu evet olarak verdi. Bir de bunlardan alacağım. Oo, seni seviyorum. İtiraflar geliyor. Gözlem. Evet, sizi yıktığı gibi inşa edecekmiş arkadaşlar. Yani yıkım sonrasında yeniden bazı şeyler e, mümkün olacak gibi. Hadi bakalım. Yani samimi bir şekilde gelirse gerçekten artık e, hani o güven duygusunu, aşkını ya da pişmanlığını samimi bir şekilde sunarsa belki birçok arkadaşımız bunu kabul edecek. Aranızda yeniden bir barış sağlanacak. Oo, yüzük var. Ay kartı olmazsa olmaz.
Evet, şimdi arkadaşlar bakın yine kartları göstereceğim. Çok belli olmuyor oradan. Öncelikle değnek şövalyesi ve burada seni seviyorum diyen, yani bir itiraf, bir buluşma sağlayacak olan bir durum var. Evet, değnek şövalyesi ile bu kişinin sizinle ilgili bir adım atma durumu, yani bir adıma hazırlandığı veya bir iletişime geçme durumu, tekrar barış sağlama, barış teklifiyle geleceğini söyleyen bir durum içerisinde. Ve mahkeme kartı, bakın kendi içinde yaptığı muhakeme, yani e, vereceği bir karar, aslında mahkeme kartı e, bir uyum, dengeyi yakalamak, hani içinde kendi içinde sorguladığı, ikilemde kaldığı her ne varsa sonuç itibariyle olumlu bir sonuca varacağını ve sizi bakın yeniden huzurlu, mutlu edeceğini söylüyor. Yeniden sizi neşelendirecek, keyfinizi yerine getireceğini söyleyen bir durum içerisinde. Evet, simyacı ve bir gözlem var burada. Şimdi bu kişiyle iletişiminiz yok ama arkadaşlar bu kişi sizi ya e, hani bu görüşmediğiniz, iletişimsiz olduğunuz zamandan beri oradan buradan takip ediyor, gözlemliyor, birilerine soruyor olabilir. Veya gerçekten artık vereceği bu kararlarla birlikte bir izleme, bir takip etme, bir şeyleri analiz etme durumu içerisine girebilir. Çünkü yeniden başlama noktasında bazı şeyleri oluşturacak, çabalayacak, bakın mücadele edecek. Ve gözlemlediği, hissettiği duygularla birlikte de harekete geçeceğini söylüyor. Çünkü aşıklar ve çekiç, yani yeniden inşa etme, çalışma, çabalama, uğraşma. İnşa edeceğim. Evet, bir şeyleri sorguluyorum. Zihnimde bu sorgulama var. Sorguladığında sana karşı özlem, duygular daha yoğun geliyor. Belki de hani bu ilişkide gerçekten bir şans vermemiz gerekiyor. Ben seni yıktığım gibi, enkaza çevirdiğim gibi kendi ellerimle bu ilişkiyi yeniden var edeceğim. Yeniden oluşturacağım düşüncesi içerisinde. Çünkü bakın büyücü kartı ve burada yeniden bir e, cenneti yaşatacak, mutluluğu yaşatacak, sevinci yaşatacak bir durumu var bu kişinin size karşı. Yani bu insan sizinle bir iletişime geçerek aranızda bir engel varsa, sosyal medya engeli, bunu da kaldırarak size sevindirici, e, mutlu durumlar yansıtacağını söylüyor arkadaşlar. Verilen sözler, vaatler, tutkular, arzular, bunlar yerine getirilecek.
Çok fazla tükendim ama gerçekten çabalayacağım. Evet, bakın bazı değişimler var. Yeni sayfalar açılacak. Yani eğer aranızda şu an farklı şehir, farklı ülke durumu var ise bununla ilgili bu kişinin yanına gidebilir veya o kişi sizin yanınıza gelebilir arkadaşlar. Yani sizi çağırabilir. Bir buluşma olabilir. Birlikte bulunduğunuz alandan bir uzaklaşma, tatil. Yani bir yön değişikliği olacak. Ve evet, burada bir yüzük var. Şimdi herkes için tabii ki yüzük olmayabilir kolektifte ama e, şu kart bir hediye, bir gönül alma, gerçekten bir evlilik teklifi, ilişkiye dair edilen yeminlerin tutulması, veril, verilen vaatlerin yerine getirilmesiyle ilgili bir durum da olabilir. Ama gerçekten merkezinde bu var. Yani bu kişi muhtemelen sizi çok fazla gözlemledi, çok düşündü. Belki zihninde de bir şeyleri sorguladı. Hele ki hani o yaptığı haksızlık ilahi adalet sonuçta. Yani sistem o insana hani kendi bunu hissetmese bile öyle bir şey yaşatır ki sen bu kişiye cidden haksızlık yaptın, onun hakkını yedin. O vicdan azabı, pişmanlık ve suçluluk duygusunu hissederek duygular daha ağır bas- basar. Düşünceler ağır basar. Ve burada ay kartıyla arkadaşlar olumsuzluk ve belirsizliklerle ilgili birçok aydınlanma yaşayabilirsiniz. Yani o insan belki şöyle, bakın bunu kimileri için söylüyorum. Beklediğiniz, e, istediğiniz gibi bir işte iletişim, bir eylem olmasa, birazcık böyle belirsiz, tam netleşmediğini düşündüğünüz bir durum olsa, olsa da en azından bu belirsizlikten çıkılacak bir çözüm oluşacak. Olumsuz düşüncelerden çıkılacak. Ve ayı kartı. Evet, burada verilen vaatler, bu ilişkiye sahip çıkmaması, korumaması, verdiği sözleri artık bu ilişkiye sahip çıkıp koruyarak yerine getireceğini söylüyor. Bu durum içinde. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde e, şunu belirtmek istiyorum. E, eminim şimdi diyecekler ki işte yıl oldu, aylar oldu, hiçbir iletişim yok, engeller çok. Tabii ki herkes için uymayabilir. Kolektif, bireysel değil, bunu da biliyorsunuz. O yüzden size uymazsa ve bunun olmayacağını kabul ediyorsanız, hani o iletişimin kurulmayacağına inanıyorsanız arkadaşlar tabii ki olmaz. E, o inancınızla da e, kalabilirsiniz. Gerçekten uyumlanarak da, hani zorla uyumlandırmaya çalışmayın zaten. Uyumlanarak da e, o olumlu enerjiyi yansıtırsanız inanın olacaktır. Hiçbir şey imkansız değil, mümkün e, değil diye düşündüğünüz her şey mümkündür. Siz yeter ki enerjinizi olumlu çalıştırın. Beklenti içinde olmadan.
Evet, hemen bir de son olarak vazgeçilmez konuşma kartlarımızdan da almak istiyorum. Bakalım aklınızdaki kişinin şöyle yüz yüze gelseniz, iletişiminiz olsa, cesaret etse size söylemek istedikleri ne olurmuş? Dile getirmek istedikleri, zihnen, kalben. Aramak istiyorum ama korkularım var. Korktuğum için kaçıyorum her şeyden. Her şeyi düzelteceğim, benim hala umudum var. Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm, seni çok arzuluyorum diyor bakın. Bence çok böyle buradaki enerjiyle uyumlu geldi. Aramak istiyor, korkular var, tedirginlikler var. Belki cesareti yok. Evet, çünkü korkuyor, korktuğu için kaçıyormuş. Korku çok yoğun. Yani bu korku sizden korktuğu için değil. Belki cesaretsizliği veya ilişkiye dair gelecekle ilgili kaygı, endişeler veyahut onun hayatındaki e, sorumluluklarla ilgili bir durum da olabilir. Ama her şeyi düzelteceğim, benim hala umudum bitmedi diyor. Evet, burası çok güzel. Hak etmediğin şeyler yaşattığım için çok üzgünüm. Bunun farkındayım ve seni çok arzuluyorum. Çok özledim diyor aklınızdaki kişi. Evet, çok güzel bir enerji geldi arkadaşlar. Buna inanırsanız, gerçekten bu şifaya, bu enerjiye kendinizi açıp kabul ederseniz emin olun olmaz dediğiniz şeyler olacaktır. İnanmak çok önemli. Neye inanırsanız, neyi kabul ederseniz hayatınıza onu çekersiniz. Biliyorsunuz ben birçok danışanım, yani bu yönde e, çok deneyimlediğimiz kendimizce de e, bu dönüşleri sağlıyoruz, alıyoruz. Gerçekten çok da mutlu oluyoruz. O yüzden e, umut etmek, olumlu düşünmek size hiçbir şey kaybettirmez. Hem enerjinizi düşürmez, hem de istediğiniz şeyler size çok daha hızlı bir şekilde gelir. Şimdi peki bakalım sizler için şöyle bir Osho kartlarımdan alacağım Zen. Evet, Zen'in tavsiyeleri. Şimdi şöyle yapacağım. Sizin en çok neye ihtiyacınız var? Yani tabii ki bu ilişkinizle ilgili, aklınızdaki kişiyle ilgili ama bir şeylerin düzeltilmesi gerekiyor. Bir şeylerin iyileştirilmesi gerekiyor. Hani haklı olan taraf siz de olsanız ne olursa olsun. Bakalım neyi öğrenmeli, neyi bilmelisiniz, ne yapmalısınız? İlişkinizle ilgili, kendinizle ilgili almanız gereken mesaj nedir arkadaşlar? Bakalım üç tane kolektif niyetini alacağım. Bakmıyorum çünkü bu kartların iki tarafı da yazıyor. Gözlerimi kapattım.
Evet, evet, bakalım. İyilik, başarı ve sükunet. <clears throat> Diyor ki öncelikle kartımız, dünya iyilikle güzelleşir. Herkese ve her şeye iyi davranın. Böylece evren doğal güzelliğine dönecektir. Başarı, elde ettiğiniz şeylerde değil, kime dönüşmekte olduğunuzda gizlidir. Sükunet. Sükunet her şeyin olması gerektiği gibi olduğunu bilerek ve her canlıya, her koşulla uyum içinde yaşamayı öğrenerek kazanılır diyor. Yani burada size diyor ki kartlar, evet siz hani az önce dedik ya merhametten maraz doğar. İyilik yapmaktan asla şaşmayın. Evet, hak edene iyilik yapılır ama burada iyimserliğinizi koruyun. Hani iyimserlik yerine olumsuz ya da kötü enerjiler içine girmeyin. Çünkü sizin bakın başarı elde ettiğiniz şeylerde değil, kime dönüşmekte olduğunuzda. Çünkü siz hani iyi niyetinizden çıkıp ben en sevdiğim insana iyilik yaptım, karşında nankörlük gördüm. Bundan sonra artık kimseye iyilik yapmayacağım ya da iyimser bir şekilde yaklaşmayacağım dediğinizde ne oluyor? Farklı bir kişiye dönüşüyorsunuz ve siz siz olmaktan çıkıyorsunuz. O yüzden bundan vazgeçmeyin arkadaşlar. Çünkü siz ne kadar iyi niyetli olursanız evren size bunu fazlasıyla dönüştürecek ve verecek. Ve sükunet, her şeyin olması gerektiği gibi olduğunu bilerek ve her canlıya her koşulla uyum içinde yaşamayı öğrenerek kazanılır. Birazcık belki kendinizi dinlemek, biraz e, zihninizle kalbiniz arasındaki uyumu yakalamak, ilişkiniz açısından da tabii ki e, bazı şeyleri gerçekten hep hani söylediğimiz şeyler çıkıyor aslında. Olumlu düşün, enerjiyi çalıştır, çalıştır ama olumlu enerji çalıştır. Bunu yaptığınız zaman kazanacaksınız. Bu illa aklınızdaki kişi değil. Siz kendinizi kazanacaksınız. Enerjinizi düşüren, sizi hayata, geleceğe umutsuz olarak hani baktıran kişiler dışında en azından umutlarınızın yeşereceğinizi unutmayın arkadaşlar. Bakın ne olursa olsun inanın sadece kendiniz için değerlisiniz. Kimse için değil. Siz kendinizi sevip kendinizi sayın. Kendinize öfke enerjisi çalıştırmayın. Hani siz birine kızıyorsunuz, öfkeleniyorsunuz ya, aramıyor, sormuyor, sevmiyor. Ya da hani burada iyi şeyler çıkıyor ama hiçbir şey olmuyor diyorsunuz. Bu bir öfke enerjisi, kızgınlık enerjisini çalıştırdığınız için bunu yaşıyorsunuz ve hayatınızda verimli olamıyorsunuz. Yani sistem bu. Bunu ben söylemiyorum. Gerçek olan şey budur. Lütfen birazcık kendinize olan saygınlığınızı, değerinizin farkına varın. O zaman herkes sizi sevip saygı gösterecektir. Yeter ki inanmaktan, umut etmekten vazgeçmeyin güzel dostlarım. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın.